But tell your story. You know the one I like. Say it for me.
Bakın şimdi yokuş yukarı dip gaz yaptım. Of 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 of. Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Abi nesin sen ya? Ben geceleri arkadaşlar gizli gizli ağlıyorum siz abone olmadığınız için. Hepinizi takip edebiliyorum yani. Kim abone olmuş, kim izleyip kaçmış. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün yer uçağı 1.6 CRDI 136 beygir Hyundai Accent Blue ile beraberiz arkadaşlar. Bu arabanın videosunu daha öncesinde çekmiştim. Bugün yine Hyundai Accent ile beraberiz. Önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Orada bir sürü detaylarından bahsettim. Yani arabanın genel olarak bir testini yapmışım gibiydi o video. Bugün Hyundai Accent Blue ile dolaşacağız ve ben genellikle bu 1.6 136 beygirlik CRDI motordan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Beni bu arabada en çok etkileyen şey 1.6 CRDI 136 beygirlik motor olmuştu. Gerçekten çok etkilenmiştim ve bu motoru arkadaşlar Hyundai çoğu modelinde zaten kullanıyor. i30'da da var. Efendime söyleyeyim şeyde de var. Tucson'da da vardı diye hatırlıyorum. Bu arada bakın DCT'de hemen 2'de kalktı. Manuel almama rağmen 2'de kalktı. Yani bu motorun bu arabadaki avantajı kilo anlamında bu araba diğer o saydığım modellerden çok daha hafif arkadaşlar. O hafifliğe rağmen bu kadar güçlü bir motor bu arabayı uçuruyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Motor anlamında hiçbir problemi yok. Birazdan motorun diğer özelliklerinden, yani motorun diğer sevdiğim yanlarından bahsedeceğim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu arabada fren yok arkadaşlar ya. Ya fren yok derken hani birazcık böyle şey oluyor ama gerçekten yok gibi bir şey. Yani yokuş aşağı inerken düşük hızlarda dahi olsa yani böyle frene dibine kadar basıyorum neredeyse. Ayağım dibe kadar gidiyor. Arabayı durduramayacağım diye korkuyorum. O yüzden de hep böyle bir motor freni, kompresör yapıyorum. Bu arada kompresörü çok yüksek. Birinci vitese aldığınız zaman mesela yokuş aşağı inerken hiç frene bile basmasanız araba rahatlıkla şey yapabiliyor, gidebiliyor. Şöyle bir dönelim. Zaten önceki videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Şu direksiyonun hafifliği beni bu arabada en çok rahatsız eden şey olmuştu. O videoyu izleyerek bayağı fikir sahibi olabilirsiniz. Bakın şu anda yarım gaz yaptım. Tırmalaya tırmalaya gidiyor ya. Bu araba efsane bir motoru var arkadaşlar. Arkadaşlar her ne kadar frenleri zayıf olsa da, direksiyonu kötü hissettirse de, araba güven vermese de şu motor birazcık keyif veriyor açıkçası.
Tamamen hep böyle bir düz yolda tabii ki de gazlamaya çalışmak lazım. Bununla böyle çok fazla virajda falan filan arabayla oynamamak lazım arkadaşlar. Şakası olmaz. Gerçekten güven vermiyor. Ya belki de hissiyat olarak öyledir. Virajda belki bu hissiyatımın çok daha üstünde bir limit vardır. Bilemiyorum ama mesela dip gaz yaptım. Of. Bakın fren, mesela şu Megane'ı arkadan öpecekmişim gibi hissediyorum yani fren. Evet. Frenleri bu arabanın, frenleri ve direksiyonu arkadaşlar Accent Blue'nun en sevmediğim yanı. 1.6 dizel 136 beygir motorda en sevdiğim yanı. Bu motorun bu arabada bu kadar iyi olmasının sebebi dediğim gibi hafiflik arkadaşlar. Diğer modellerde mesela Tucson'da araba ağır olduğu için, aynı zamanda SUV platformunda olduğu için o arabada performans normal, yani o arabayı normal bir şekilde yürütebiliyor. Ama onu normal yürütebilirken bunu uçuruyor arkadaşlar. Bu araba gerçekten uçuyor. Ben o videoyu da şey demiştim. Şaka makinesi demiştim. Gerçekten bu araba şaka makinesi. 1.6 dizel 136 beygir, bir de Opel Astra'da var. Opel Astra K ile bunu kaldırsak nasıl bir sonuç olur pek bilemiyorum açıkçası. Bu da alabilir, o da alabilir. Yani 0 yüzde en azından emin değilim yani. Bu araba bir de hafif biraz. Aslında tam böyle denemelik çok güzel bir matchup olurdu. Çok güzel bir karşılaştırma olurdu arkadaşlar. Velhasıl kelam Opel Astra ile bunu bir kaldırmayı gerçekten çok isterdim. Denemek isterdim. Tam çünkü onlar, bu ikisi de 1.6 136 beygir dizel. Ama bu 1.6 dizeller içerisinde herhalde en güçlü motorlar Opel ve Hyundai'nin 1.6 136'lığında vardır diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel motorlar arkadaşlar. Yani şu arabanın hak ettiği aerodinami şu motora gerçekten çok daha fazlasını hak ediyor. Öyle söyleyeyim. Ama baktığınız zaman Accent Blue'da yani hitap ettiği kitle, hitap ettiği müşteri kitlesi hani daha çok böyle orta alt sınıfa hitap ettiği için ekonomik anlamda aslında çok da bir şey beklememek lazım yani. Accent Blue'dan niye bu kadar çok şey bekleyeceğiz ki? O da var. Ama insan işte böyle motor iyi olunca, motor kuvvetli olunca bir şeyler istiyor. Gönül bu istiyor yani. Ama günün sonunda baktığınızda her şey ticarete bakıyor. Pazarlamaya bakıyor. Firmaların, üretici firmanın strateji politikasına falan bakıyor yani. Ama biz isteyelim yani. Ne olacak ya, Accent Blue olsun, hayvan gibi yol tutsun mesela. Direksiyon hissiyatı çok güzel olsun mesela. Bu 1.6 136 beygir motorun arkadaşlar Hyundai'de, yani özellikle Kore modellerinde, Kia'da, Hyundai'de şöyle bir dezavantajı var. Bunlar biraz fazla yakıyor arkadaşlar. Muadillerine göre, yani diğer piyasadaki 1.6 araçlara göre bunlar biraz fazla yakıyor. Ne kadar fazla yakıyor derseniz işte 1 litre falan fazla yakıyor.
Hani 1 litre, 1,5 litre kendi 1.6 dizel muadillerine göre bir tık fazla yakabiliyor arkadaşlar. Ama genel olarak motor gerçekten başarılı bir motor. Bakın şu anda araba manuelde 3. viteste. Ya yollar da gerçi hiç müsait değil ama bakın şu anda 1'e aldım. Bakın şimdi yol müsait. Of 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 of. Felaket bir ivmelenme var arkadaşlar arabada. Felaket bir ivmelenme var. Gerçekten söylüyorum, felaket bir ivmelenme var. İnsanın ağzı açık kalıyor, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar 1.6 CRDİ motor bence alınır, binilir. Yakıt anlamında çok fazla üzeceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi diğerleri 5.5 yakıyorsa bu 6.5 yakar. 1 litre için üzmeye gerek yok. Motor güzel motor arkadaşlar. Hangi arabaya koyarsan koy taşıyor götürüyor yani. O anlamda da sıkıntı yok. Accent'te de taşıyor, i30'da da taşıyor, Tucson'da da taşıyor. Hepsini de alıyor götürüyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. O yüzden yani bu motor gönül rahatlığıyla kullanılabilecek bir motordur diye düşünüyorum. Kronik problemleri var mı? Çok bilmiyorum. Yanıltmak istemem. Ama bu araba uzun zamandır bir tanıdığımda ben herhangi bir motor problemi duymadım. Herhangi bir sorun yaşatmamış bu zamana kadar. O yüzden kronik problemi var mı yok mu çok da araştırmadım açıkçası. Sahibiyle konuşuyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım diyor. O zaman problem yok diyorum. Dediğim gibi ben bu arabayı arkadaşlar inceledim. Videosu var ama yani bu arabada böyle kalite malite beklememek lazım. O zaman da söylemiştim zaten. Bu araba tamamen bir görev arabası. Al götür kullan. İşini gücünü hallet. Ama bunları yaparken de bunu 1.6 dizel motoruyla yapmanı tavsiye ederim. Çok daha keyifli oluyor yani. Bu arada araba motor sesini içeriye çok alıyor arkadaşlar. Gerçekten çok alıyor. Ya arabada yalıtım namına pek bir şey yok. Kalite namına pek bir şey yok. Süspansiyonlar sert değil aslında, yumuşak bir süspansiyonu var ama orada da yani pek bir yalıtım yok. İçeriye dank dınk girebiliyor sesler. Bunlar çok normal. Bunları hani böyle söylüyorum, usulen söylüyorum. Normalde benim çok takıldığım şeyler değil. Ben arabaya hep sınıfına göre muamele yaparım arkadaşlar. Her arabaya sınıfına göre muamele yaparım. Yani öndeki 320i'yi mesela kullanıyor olsam ona da sınıfına göre muamele yaparım. Yani o sınıfta neleri gerektiriyorsa o sınıfa göre yorumlarım. Hiçbir şeye abartmam yani. Bu arabada sınıfına göre normal. Aldım da çok keyifle kullandım mantığıyla alınacak olan bir araba olmadığı için. Bakın şimdi yokuş yukarı dip gaz yaptım. Of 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 of. Bu ne be?
Bu ne be? Bu ne be? Abi. Nesin sen ya? Tabii şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı arabalar hissiyat anlamında gittiğinden daha fazla hissettirir arkadaşlar. Bazı arabalar. Bu da onlardan bir tanesi olabilir aslında. Bilmiyorum ya, denemek lazım. Acaba gerçekten hissettirdiği kadar gidiyor mu emin değilim. Ama içeride hissettiğim uçuyoruz yani. Uçuyormuşuz gibi hissediyorum. Gerçekten uçuyor muyuz bilmiyorum. O yüzden mesela kendi arabamla da ben bunu bir denemeyi çok isterdim. Öyle bir imkanım olsun isterdim yani. Ama öyle bir imkan yok. O yüzden biz yine uçuyormuşuz gibi düşünelim. Gerçekten çok iyi gidiyor. Gitmiyorsa da çok iyi gittiğini hissettiriyor. Muadillerinden de yaklaşık 1 litre, 1,5 litre fazla yakıyor. Çok önemli değil. Arabanın detaylı inceleme videosunu kanalda bulabilirsiniz. Ya da ben sağ üstte kart olarak bırakırım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Accent Blue'yla küçük bir hafta içi videosu attım arkadaşlar size. Muhtemelen çarşamba günü yüklerim. Küçük çerezlik çıtır bir video arkadaşlar. Sohbet muhabbet videosu. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın lütfen, bakıyorum %93'ü abone olmayan izleyici. Vallahi ayıptır ya. Vallahi yani kalbimi kırıyorsunuz ha. Ben geceleri arkadaşlar gizli gizli ağlıyorum siz abone olmadığınız için. Bu arada şaka bir yana abone olduğunuz zaman bana bildirim geliyor arkadaşlar. Hepinizi takip edebiliyorum yani. Kim abone olmuş, kim izleyip kaçmış, kim neler yapıyor, kim bakıyor like atmadan çıkıyor. Hepiniz takibimdesiniz. Bir gün FBI open the door deyip kapınızı çalabilirim. O yüzden aşağıda kırmızı küçük bir tane abone ol butonu var. Ona basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.